Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gülmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar bugünkü gülmeme challenge'ımız şey point değil. Paint terk. Arkadaşlar. İnşallah gülmeyiz. Hani bunu diyorum mecburen. Bismillahirrahmanirrahim.
Öğretmen çocuğa ödev olarak potansiyel ile fiiliyat arasındaki farkı sorar.
Abi sesi gülüyor.
Çocuk eve geldiğinde yardım etmesi için babasının yanına gelir. Baba, potansiyel ile fiiliyat arasında ne fark var diye sorar.
Abi.
Babası, bak çocuğum şimdi iyi dinle der ve kızına dönerek, kızım sen 1 milyon dolar için Brad Pitt ile yatar mısın diye sorar. Kız, ne? Hem 1 milyon dolar hem de Brad Pitt. Düşünsene, bu parayla neler yapılmaz. Yatarım tabii ki der. Adam karısına döner ve hanım sen 1 milyon dolar için Leonardo DiCaprio ile yatar mısın der. Karısı, düşünsene be adam, bütün borçlarımızı öderiz.
<laughs>
Hayat boyu rahat ederiz. Yatarım tabii ki der. Adam oğluna döndü ve oğlum sen 1 milyon dolar için Chuck Norris ile yatar mısın diye sorar. Genç, baba düşünsene bu parayla hayal ettiğim her şeyi yaparım. Yatarım tabii ki der. Cevapları alan baba çocuğa dönerek bak evladım potansiyel olarak 3 milyon dolarımız var. Ama fiiliyatta 3 tane orospu çocuğu ile aynı evi paylaşıyoruz der.
Arkadaşlar sırıtma olsun. Sırıtma olsun. Lütfen sırıtma olsun. Lütfen sırıtma olsun.
Adamın biri motosiklet almış. Satıcı adama bir kutu vazelin vererek yağmurlu havalarda bunu metallere sür pas yapmaz demiş. Adam motorunu göstermek üzere kız arkadaşına gitmiş. Kız akşama doğru gel seni bize götürüp ailem ile tanıştırayım. Hem de akşam yemeği yeriz demiş. Hemen arkasından bir hatırlatmada bulunmuş. Yalnız dikkat et, bizim evde yemek yerken kimse konuşmaz. Konuşan olursa bulaşıkları o yıkar. Adam dört kişinin bulaşığından ne olacak diye düşünürken eve girdiklerinde bir de ne görsün. Dağ taş her yer bulaşık. Ulan bir konuşursak yandık demiş.
Yemek yerken aklına ben şimdi bu kızın elini tutsam kimse bir şey diyemez fikri gelmiş. Kızın elini tutmuş, kimseden çıt yok. Bir de öpeyim demiş, öpmüş, gene çıt yok. Ulan ben bununla bu işi burada pişireyim demiş. Herkesin gözü önünde kızla yatmış, gene çıt yok. Adam iyice pişkinliğe vurup yahu bunun anası da güzelmiş deyip onunla da yatmış, gene çıt yok.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buralar
Tam bu sırada dışarıda gök gürleyip yağmur yağmaya başlamış. Bizimki motoru paslanmasın diye aldığı vazelini cebinden çıkardığı anda kızın babası ayağa fırlamış. Tamam tamam koy onu yerine, bulaşıkları ben yıkarım demiş.
anladım. Anladım. Arkadaşlar anladım. Ama keşke gülmek zorunda olmasaydı.
Bir gün köyün zenginlerinden birisi köye tuvalet yaptırır.
<laughs>
Ama tuvaletin şöyle bir özelliği vardır. Tuvalete her girildiğinde farklı bir müzik çalmaktadır. Açılışın yapılacağı gün 3 kişiye deneme yapmışlar. Birinci kişi girmiş, çıktığında nasıldı diye sormuşlar. O da klasik müzik çalıyordu. Yavaş yavaş sıçtım demiş. İkinci kişi girmiş, çıktığında nasıldı diye sormuşlar. O da rock müzik çalıyordu. Pataküte sıçtım demiş. Üçüncü kişi girmiş, çıktığında ağlıyormuş. Ne yaptın? Her yer bok olmuş amına koyayım demişler. O da girdiğimde İstiklal Marşı çalıyordu. Ayakta sıçmak zorunda kaldım demiş.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben bu kadar komik bir şey görmedim ya. Karikatür. <clears throat>
85 yaşında bir adam doğumhanenin kapısında beklemektedir. Doğumhaneden çıkan doktor şöyle bir bakındıktan sonra yaşlı adama sorar. Doktor, içeride doğum yapan bayan yakınınız mı? Der. Adam, evet, eşim der. Doktor, ama bayan 25 yaşlarında der. Adam, tamam işte, eşim o. Niye şaşırdınız? Baba olamaz mıyım yani? Der. Doktor, yo, aklıma benim dedem geldi de der. Adam, nesi varmış dedenizin der. Doktor, kendisi av meraklısıydı. Sürekli ava çıkardı. Ancak yaşlanınca zorlanmaya başladı. Bir gün ava çıkacakken kendini uyardık.
Aman yapma dedeciğim, sen yaşlandın, ava gidemezsin diye. Kendisi ısrar etti ve hazırlandı. E, tabi yaşlılık. Çıkarken tüfek yerine baston aldı eline. Ben de kendisiyle gittim. Ormanda bayağı yol yürüdükten sonra bir geyik gördük. Dedim ya, dedem yaşlı. Bastonu omzuna koydu, doğrulttu ve geyiğe bastonla ateş etti. Geyik o anda vurulup yere düştü, der. Adam, olur mu öyle şey amına koyayım, başkası vurmuştur onu, der. Doktor, he, ben de onu demeye çalışıyorum işte, başkası vurmuştur, der.
Arkadaşlar bu nedir? Hem laf sokmuş hem de çok güzel demiş. Arkadaşlar son videomuzu ben kaldıramam. <laughs> Terk
Hulusi Murat berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra sırada kaç kişi var diye sorar. Murat, 5 kişi var. Şöyle bir saat filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. İkinci gün Hulusi yine berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Berber Murat, 4 kişi var. Şöyle 45 dakika filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. Üçüncü gün adam yine gelir ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Murat sinirlenir ve aklından bu adam 3 gündür gelip kaç kişi olduğunu soruyor. Ama tıraşa da gelmiyor amına koyayım diye geçirir. Adama cevabı verip gönderir. Ardından çırağa dönüp oğlum şunu takip et bakayım nereye gidiyor der ve çırağa gönderir. Çırak 5 dakika sonra soluk soluğa geri döner. Ustam, ustam der. Murat, ne oldu amına koyayım, nereye gidiyormuş, öğrendin mi der. Çırak, evet der. Berber, nereye der. Çırak, adam sizin eve gitti ustam der.
Anladım. Arkadaşlar çok güzeldi. Benden bu kadar diyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Aa, Murat. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.